Pecado. Adamlar sıkıyor. Aa, adam önümde mi? Yok. La dışarı atlama, içeri la içeri. Ahmet ölür herhalde hemen.
Zaten.
Bir tane. Bitti.
Marked a location.
Abi birini baydım. Çatıya çıktı abi. Tam önümüzdeki binanın çatısında. Bunun çatısında abi.
Marked a location.
Bunlar atlasak düşüyoruz mu oraya? Ha, ha.
Lan.
Abi geliyor bir tanesi.
Bende 60 tane mermi var. Ben de yaptım hatta.
İki kişi var orada. Biri o balkonlu yerde.
Nerede bu adam ya?
Sıkıyor abi. Bot taklidi yapıyor abi.
Bu gerçek herhalde.
Evet, bot taklidi yapıyor.
Bot taklidi yap.
Gitme gitme abi.
Burada.
Nerede abi?
Bu bot herhalde abi.
Bir daha al abi geçerken.
I got supplies.
Aha sıkıyor yine. Gitmedi. Araba. Devam devam, hiç durma.
Oo, burada kaç takım var?
Önümüzde araba var.
Kaç takım var burada abi? Abo. Allah. Bizim teker mi gitti abi?
Ne oldu orada?
Aynen. Teker.
Kasıyor.
Aşağıdan bak gidiyor abi.
Marked a location.
Bak bak. O alanda şey değilmiş ya.
Bu araba durdu, yanıyor.
Marked a location.
Şurada araba var, alan dışına gidiyor.
Marked a location.
Niye alan dışına gidiyor?
Marked a location.
Allah.
Bilmiyorum. Adam var. Oraya bak. 3 tane araba var burada.
Enemies ahead.
Gidiyorlar.
Ee, senin o tependen adam geliyor mu abi?
Araba. Araba geliyor.
Çıktı mı kulübeden? Abi biri sis attı abi.
Çıktı arkaya doğru. Öldü. Arkadaşı geliyor şimdi. Aa yukarıdan geliyor.
Bu arkadaşına.
Tamam. Bir şey oldu.
Ha, araba geldi. Aa, bunlar kalabalık eki.
Oo burada 2-3 kişi var. Sana mı sıkıyor?
Yok. Sıkmıyor da bunlar tam bir takım. Aha, alan dışında araba geliyor abi.
Marked a location.
Öldü öldü.
Oo iyi burada adam bana.
Yalnız bunların dördü kaldı ha.
Vallahi. Alan da bizde. Beni gördü, bana sıkıyor.
1, 2, 3. O oradaki çıkmış abi orada. Kulübeye geldi kulübeye.
Lan git işine ya. İkide bir düş.
Bir tane daha yese ölecek var ya. Heh.
Aldım onu.
Bir tane sağda hala abi.
Bir tane de o aldı. Bir tane öldürdüm.
Bomba geldi abi. Dikkat et.
Arkamıza düştü.
Diğerleri nerede? Abi aşağıdalar.
Hadi alana mı? Canım gitti ya. Bitirdi. Ama 2-3 tane vurdum onu. Başka yerden. Aa, beni bitirdi. Birebir kaldınız ha. Benden şey aldım. MK şey var. M7'yi al. 7.62 var benim.
Let's go.
Helal be.